Ankara Metro İşletme Şube Müdürlüğü'nün sinyal enerji birimine ait sabit yağlama sisteminde kullanılmak üzere yağ alımı işine hoş geldiniz. Bir kalem yağ alıyoruz. Yaklaşık maliyetimiz 1.480.000 Türk Lirası. İhalemizde bir adet teklif var. Gresen Yağ ve Makine Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. Teklifi açıyorum. Gresan firmasının vermiş olduğu toplam bedel 1.396.000 Türk Lirası. Geçici teminatı da 42.600 Türk Lirası. Uygun. Evet, geçici teminat da uygun. Yeterlik bilgileri tablosuna bakıyorum. Yeterlik bilgileri tablosu sunulmuş. Var. Daha sonra inceleyeceğiz bunu da. Evet, ihalemize bu kadar. Başka katılım yok. Teşekkür ederiz.